Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah! Yes!
Osurabilir miyim?
Osuramazsın.
Osurabilir miyim? Osuramazsın.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Karmenü niye yok lan karmenü?
Ne bileyim lan bu aman. Amına koyayım ekranımda nokta.
Müzik nasıl açılır lan?
Böyle şey mi olur ya?
Osuruk.
Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Yok.
Ya bu telefon niye açık böyle?
Aa dur varmış. Kırık cam satan. Dur.
Ara bir.
Hoparlör alacağım dur.
Aç bir.
Alo.
Alo.
Kırık cam satan arıyormuşsunuz.
Evet.
Ben satmıyorum.
Ne yapayım?
Tamam siktir.
Yarram.
Glock 19 alınır.
Alsana bir. Gidelim adamın yanına.
Aa dur. Gel sahte şeye verelim buna. Konum verelim gelsin.
Olur olur yeriz.
Efendim,
Merhaba.
merhaba.
Glock 19 alıyormuşsunuz da.
Aldım aldım reis.
Aldın mı?
Aynen.
Benimkini de alır mısın?
Reis valla üstünde para yok. Kaç milyona satıyorum bir arkadaşlara sorayım.
9.
Ey,
9.
9 milyon.
Evet.
Tamam. Canı nasıl? Canı az mı?
Reis tuttun mu sen?
Ya üstünden biraz şey geçti bu kadar. Yani pek az değil. Orta da değil, ortadan fazla biraz.
Tamam ben bir sorayım. Tamam. Tamam.
Alacak mı? Yarrağı bak.
Bak benim gibi araç süren zor bulursun. Ananı avradını.
Satan var mı
Melih bak uçuyorsun.
acaba? Glock 19 soralım fiyatını.
Avradını kime girdim ben?
Aa dur, kırık camı alınırmış. Alo.
Buyur. Buyur.
Kanka bir sürsene.
Ne bağırıyorsun?
Heh.
Dur lan.
Kırık cam mı alıyorsun?
Ya ne vuruyorsun ya?
Evet.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Kanka onun
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Pardon kanka, elim çarptı elim.
fiyatı ne kadar oluyor normal?
Reis.
Yani eğer canı fullse 400-350 arasında.
Aman Allah'ım.
Ha tamam ben de arıyorum da o yüzden. Tamamdır teşekkür ederim.
Bu ne lan böyle? Reis sen tuttun mu reis?
Şey yaptım dur.
Sen tuttun mu reis? Sen tuttun mu reis?
Anlamadım.
At.
Diyorum ki sen tuttun mu?
Neyi?
Yarram. <laughs> Basamına koy.
Kemer tak, kemer tak.
<laughs>
<laughs> Kemer tak. Kemer tak.
Takamıyorum amına koyayım. Araba sik.
Kaç. İçeriye kaç, bir şey yapamazlar kaç.
Amına koyayım.
<laughs> Oğlum.
Ya dur bir dur amına koyayım dur.
Elimizde tüfek, tüfeğin içinde fişek. Gel lan buraya, kaçma.
Çocuk dur. Ne kadar video açacağız dur. Şerefsiz. <laughs> Arabayı siktim.
Kaç. Kaç. Sol sol.
Kör mekanik de amına koyayım.
Süper, gir içeri, gir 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 düşme.
Oğlum geliyor hala.
Adam bana kör mekanik yok aç.
Oraya çıkma, oraya çıkma, oraya. Oğlum, oğlum oraya çıkma, oraya çıkma.
Adam gökten girecek. Orospu çocuğu.
Güvenli bölgeden çıkıyoruz. Sıkacak adam.
Gel gel. Çok sağ ol reis. Yüzü de attın bana.
İçeriye gir, içeriye gir.
Dursana bir amına koyayım. Adam sikiyor görmüyor musun? Ya araba çaldı.
Ne yarrağım ne?
Sikeyim şansım.
Ne vurma lan? Vurmasana.
Ya. Böyle araç mı olur amına koyayım?
Ya hak çık.
Çıktım lan. Orada çıktım çıktım çıktım.
Abi bizi bekliyormuş piç.
Valla çıktım valla çıktım valla.
Oğlum oraya gitme.
Çok sağ ol reis. Adam.
Oraya gitme. Bizi sıkacak adam.
Nasıl gitmeyeyim?
Adam bize sık.
Selamun aleyküm. Lan ne vuruyorsun yarra?
Gitme oraya işte.
Ne vuruyorsun yarra?
<laughs> Sür işte amına koyayım. Gir, gir oraya.
<laughs> Tamam dur. Oy mükemmel. Gir amına koyayım öyle.
İçeriye gir bak abi.
İnsan aşağıya batman bir şey ol amına.
İçeriye gir amına koyayım artık.
Ne kadar içeri gireceksin lan?
<laughs> Gir gir. Ya adam
Adam arabayı sikti sikti.
gitti gitti. Şimdi abi galeriye kadar git.
Sonunda. Adam. <laughs> Adamı nasıl adam adama diyorum ki tuttun mu?
Hayır galeriye kadar.
Diyor ki neyi?
<laughs> Galeriye kadar gitti.
Yarrağım. Tamam. Dur oyun kasıyor dur. Ne vuruyorsun yarrağım onun avradını.
O yine ki o <laughs> uçtuk amına.
Oha. <laughs> Amına koyayım. Arabanın sağ tekeri içine kaçtı.
Aa, dur dur dur, motor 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 çalalım çalalım dur. Kanka salsana beni. Ya ne yapıyorsun ya? Hadi geri götür bakayım. Bin bin bin.
Tosbik, Tosbik canım arkadaşım. Hiç yalnız bırakmadım. Hep
Geldim. Aşağına kurban geldim. Az dayan. Ne vuruyorsun yarra?
Yapamazsın. <laughs>
Orospu çocuğu.
Vurma.
Ne mesle yarra? Adamı kucağıma alamıyorum. Lan oğlum neyle alıyoruz lan gerçekten?
F9 F9.
Dur.
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek.
Ya keşke bu kadar erken gitmeseydin be abi. Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.
Ben de onun farkındayım da gitmem gerekiyor. Artık buraların benim için bir anlamı kalmadı.
Ekrem koş.
Oğlum ne yapıyor bunlar ya? F9. Koş amına koydum. Sikeceğiz hepsini dur.
Kaç amına kaç.
<laughs> Hepsinin önüne vereceğiz bekle.
Adam Orospu çocuğu. Asansör.
<laughs> Gel lan. Gel gel.
Bu kimin aracı lan?
<laughs> Çaldım lan.
Helal lan. Helal lan kardeş.
Eri lan. <laughs>
<laughs> Hadi lan yarrak gidelim iki kişi.
Telefonumu tızladı benim yavşak.
Zına amına. Of mükemmel.
Dur lan ben de atacağım videom dur.
Gel lan kardeş. Ben de sikeceğim. Adamı soyak tamam mı la?
Soyak.
Bırak soyak, bırak soyak. Kalk bok, kalk bok.
Silahlı oluyor. Adam gitti depodan silah aldı soydu bıraktı.
Lan silah yarrağımı sikeceğim. Kimdin lan? Kimdin lan? Hani lan o? Hani lan o BMW? Ana dur lan yavaş git oğlum yavaş git. Hani lan o BMW?
Ya kanka dur dur dur. Ben arabayı alacağım.
Lan ne yapıyor?
Ananı sikeyim.
Ya kardeş yardım lazım mıdır?
Abi.
Kanka.
Ne oluyor oğlum? What the fuck?
Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Girdik. Girdik. Girdik.
Ana teker açarak girdik amına.
Sonunda.
Ana BMW arıyorum. Ne yapıyorsun ya?
Oğlum yapmayın ya.
Abicim iyi misin?
Aa.
Yeter lan yeter. Yeter.
Apo gideceksen gel at.
Dur la dur birini sikeceğim.
Oğlum bir çekilin ya.
Kanka bana beni bir kişiye yakınlaştırsana. Beni bir kişiye yakınlaştırsana. Duyuyor musun beni? Ya abi dur amına.
Ya. Ya dur sikeceğim şimdi onu dur.
Araç. Oha. Reis duyuyor mu beni? Duyuyor mu? Duyuyor mu? Duyuyor mu? Oha.
Duyamaz şu an dur.
Duyuyor mu beni? Duyuyor mu diyorum yarra deme.
Ya bu ne amına koyayım ya.
Adamlar küçük araç ya. Oha. Bu ne amına? Duyuyor mu? Ya bir dur.
Hey, come on, baby! Come on! Yes!